Armutlar Diyarına hoş geldiniz. Herkese selam arkadaşlar. Evet, Zor Hayatlar Mücadelesi ikinci nesille devam ediyoruz.
Flurbetra.
Ee, at yarışına gidecektik. Hatta hemen gidelim. Hemen gidelim. Hiç vakit kaybetmeyelim. Saat yedide kapanıyor orası. Evet, bunu fullledik. Şimdi şunu fullleyelim. Artık bunları fulleriz. Çünkü biz hamileyken kocişimizle bol bol Angel'ı eğittik arkadaşlar. İyi oldu yani. Gümüş mü? Nasıl ya? Ben şok.
Z.
İnanamıyorum. Bu çok üzücü oldu. Ya. Canım benim. Kendi kendine oyun oynuyor. Evet, bizimkilerin her şeyi neredeyse full arkadaşlar. Nereye gidiyorsun? Dans etmeye gidiyor. Ay, Domino'nun şey ruhun... Aa, Domino'nun ruhunu salmıştık biz. Allah Allah. Her şeyleri full olduğu için biraz romantiklik takılalım diyecektim. Yavrum benim.
Wissy Nibnub.
Domino'nun ruhunu salarız sabah.
Jonker Floopy.
Gel bakalım buraya. Yak bakalım ateşi. Sen uyumaya gittin. Tamam. Domino'muzla da ilgilendik.
Whoa.
Salmasak mı ruhunu, ne yapsak ya? Bir kez bir hayaletin ruhunu salmayayım diyorum yani.
<sighs> Yep.
No beam.
Yavrum sen de otur.
Sure.
Ha? Romantik yapın hadi. Ya bunu hilesiz koyuyorum ben.
Oh, get up.
Niye ulaşamıyorlar? Odun ekle. Allah Allah. Adam orada otururken hiçbir şey yapamıyor. Aa, kolu yanmış. <laughs> Şapşirik ya. Biraz romantik yapalım bari. Vay, şampiyon atı konuş. Bence şu görüntü çok güzel.
In a prep.
Yani şu mükemmel bir an yani.
Sorbet. Topes. Larvdo Tway.
Oh, gölümüzün başında böyle romantik romantik kocişimizle.
Drixto. Cornabia. <laughs> Washinoiba.
Ah.
Kunze. Huh?
Bakalım örtü çalışacak mı?
Oh,
So.
Hadi bakalım.
Suk. Oh, oh, Brifna
Ya.
Uh-huh.
Fribe.
Ay çok tatlılar oha.
Floy Ma.
Oh,
Bizim kıza
<laughs>
Calmu.
hemen çocukluk aşkı
Uh-huh.
Mukois Bone.
yapmamız lazım.
Was close.
Çünkü kısa filmle alakalı öyle aklımda bir şeyler var açıkçası.
Lobes. There.
Oh, yeah.
Ayaban. Oh.
Çocukluğumda birazcık görüntüler eklemek istiyorum.
Shorska.
Çok kısa yapmak istemiyorum. Yani bununla ilgili size sordum, yorum gelmedi ama böyle çiftlik falan
Huh? Oh.
See.
atmosfer de güzel.
Esposa.
Bir de genç yaşında aşık olup evlenecek kaçarak.
Oh, Conqueroo Uvnoi.
Parfene Yoyam.
Çocukluk aşkı olursa uygun olur yani.
Sabafa.
Uh-huh.
Ay çok romantik ya. Oha yani.
Ooh.
Bizim kızın gözünden bakalım. Aa, bitmiş şey. Atlar hemen.
Defoon. Oh. <laughs> Flabo. Oh. Inchime.
Ah be. Ya onlar da romantik.
Uh-huh.
Wow. Angel fena bakta kaldın. Ya da suya giriyorsun.
Oh.
Suda mı oynamak istiyorsun anlamadım. <laughs>
Yibs.
Anam köpüşümüz de üzülüyor.
Oh.
Aslında Tracy köpüşle ilgilendi bayağı ama. Ay benekli koyunumuz gidiyor. Ah be. Köpüşü de yürüyüşe çıkardık bu arada. Aa, çevrim içi lise diploması mı alsak, ne yapsak? Hibe, ha. Hibe teklifi gönder. Ay faturaları da ödeyelim bari elimizdeymişken. İyi, çok gelmemiş. Büyük evimiz çünkü buna rağmen iyi yani. Bebişin doğum günüymüş. Aha. Oha, harbiden iki buçuk bin smelon geldi. Biri yorumlara yazmış o seçeneği eğer ortadakini yaparsan para veriyor diye. Allah Allah, ben daha önce yapıyordum, hiç para gelmiyordu sanki. İlginç. Arayanı gördünüz mü? Bizim kız kıskanmıştı daha önce onu.
Oh.
Kocamızdan partinin birinde. Bebişi büyüteceğim yatmadan. Çünkü zaten doğum günü gelmiş. Aynen bugünmüş doğum günü. Hemen ihtiyaçlarını fullleyeyim. Zaten uyandırdı babasını. Allah Allah, kadın nasıl oyalıyor bizim kızı? O anasını düşünüp duruyor. Hadi bakalım. Oo.
Oh, lava.
Harbiden kapkara oldu bebek. Niye ya? Değiştiririm ben bu kadar kara bebek. Aa. Wow. Ve aç. Daha yeni yemek yedirdi babam. Nasıl aç? Ya bebeği doyurmadan yatırıveriyor hemen ya. Doyur dedim herhalde. Aa. Heh, tamam sen artık yat. Geç bile kaldın.
Oh, amu.
Becerileri bayağı iyi oldu.
Ah.
Sosyallik ve öğrenme becerisi biraz az.
Oh. Oh.
Onu hallederiz.
Oh. Lurry.
Ya. Emzir bakalım bebişi.
Mwah.
Ay bir de sarışın, inanamıyorum.
Oh.
Tenini değiştireceğim. Koyma hiç, koyma. Allah Allah, niye hemen koymaya gidiyor? Ay kucaklanmayı sevmiyor. Wow. Bir de her şeyi kucakta yapıyoruz. Ne yapacağız?
Kissanoi.
Yandık yani.
Sen de okula gitmeden bir duş al. Aa. Aa, Yogi de buraya yatabiliyormuş. Bir dakika, oraya yatırma o zaman. Beşe yatır bakalım. Yogi'yi çağıralım. Küçük köpek ya. Ay. Aa. Göğsünü ısırmış. Göğüsten emzirdi. Anam. Ay çok tatlı. Ay burada yatıyor. Oha. Bence bunu çok iyi düşünmüşler. Ya yavrum benim ya. Evet. Bu da bitti. O zaman birazcık atla gezmece. Bizimkiyle yarışa gideriz. Bizim herif çalıştırsın da atı. Aa, sevgililer günü, günüymüş. Güzel bir randevuya çıkarız. Evet, at yarışına gideceğiz şimdi. Ay bir şey çalışamadık, mantık şeyi. Hadi. Ay artık donmuyor ya oyun. Çok mutlu oluyorum. Şimdi. Ya bundan nasıl alamadık anlamadım. dokuz yeni olduk gerçi şeyde. Tamam bu olsun. Yani inşallah altın alırız. Boşuna gün uzuyor şu anda. Oynamamız gereken günler uzuyor. Hadi bakalım hadi. Oh şükür. Sonunda buldum. Büyülü bitki sim kökü. Yes. Evet, aradığım şey sonunda burada. Ya bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, nerede o? Heh. Biz bundan niye şömine önüne atmadık ya? Ne kadar güzel duruyor. Ay koltuk niye koyduk ki biz buraya? Aa, çok büyükmüş bu ya. Şunu kaldırsak mesela. Şöyle koysak çalışır mı acaba? Bir den- deneriz. Ay çok güzel. Vallahi harika. Evet, hadi bakalım. Şöyle yerleştirelim. Yes. Sula bakalım. Bu direkt büyüyormuş zaten. İçinden çıkan şey bitkisi mi oluyormuşuz? Ee, ama onu ekersek direkt ağacını almak daha mantıklıymış. Böyle bakacağız artık. Hadi bakalım. Vay canına. Islık çalıyor öyle. Hadi bakalım. Wow. Wow. Ay çok güzel gözüküyor. Vay canına. Yine kuzey ışıklarımız da var bu arada. Ee, önce bir bakalım. Sonra keşfedelim. Hadi bakalım. Bayağı uzun sürüyor. Hmm.
Evet. Ee, neymiş? Aha. Bitki sim yasak meyve. Ay direkt bulmuşuz ya. Ek hemen onu. Yer bir de. Kafasına göre yemeyi seviyor çünkü. Nere nereye gitti ya? Hah burada. Sula bakayım. Güzel bir gübre de atalım ona. Ara ağacıyla gübrelecek halimiz yok. O kadar da değil. Okey. Ha, on saatte bir falan oluyormuş. Tamam. Hadi bakalım. Direkt bitki sim şeyini de bulduk. İyi oldu. Aa. Ha. Cesaretle gönder bakalım. Hii, kalp kırık çıkmış. Ay kıyamam. E biz de sevgililer günü için bir şey yapalım yani. İşlerimiz erken bitiyor zaten. Hadi bir kere girelim şu ağacın içine. on saatte bir giriliyor. Yine ağaçtan direkt çıktı. Ne almış? Ha, taş aldı. Tarih öncesi. Wow. Anası arıyordur yine. Kim arayacak? Aa, kardeşi. Çalışacak galiba bu. Ama galiba ters koymuşum. Bebiş nerede? Bu bebiş hep aç, ben an şey hep uykusu var, ben anlamadım. Hiç uykusu şey fullenmiyor. Sürekli anası arıyor arkadaş. Ya bebeği yatağa koy, bebeği niye yere bıraktın? At yarışına daha var. Şurada bir şarap açıp romantik bir vakit geçirebiliriz bence. Ah, senden hemen bir şarap çekelim. Enerji. Güzel. Oo. Şöminenin oraya götürüyor bir de. Şöyle üstüne de güzel bir şey giy. Ay, giysilerimiz de bayağı dandik bu arada. Bebeğin nesi var? Uyu artık be. Ha. Oh, müzik de var. Ay yok, bunun ters olması olmuyor. Düzelteceğim. Ha. Şimdi oldu. Yavrum ödevini bitir.
Oh.
Ya. Hadi iç bakayım. Sen de bunu iç. Birlikte oturun. Ay. Evet, tam istediğim gibi oldu. Harbiden şunu Sims'te yapabiliyor olmak. Gerçekten şunu yapabiliyoruz ya. Nereye ya? Aa, çüş artık bulaşık makinesine gidiyor. Hadi bebek yapalım. Bir kardeş daha gelsin bize. Bir kere deneyelim. Olursa olur, olmazsa olmaz.
Ay çok iyi değil mi? Bence gece yarısı aslında güzel olur. Böyle şey yapacağız. Gece yarısı.
Oh.
Wow. Ee, şöminenin başında. Mis gibi. Oh. Ay saat yedi olmuş. Kaçırdık şu an, aşırı üzülüyorum. <laughs> Yogi'ye bakın nasıl izliyor şapşirik ya. Wow. Ay çok tatlılar ama. Ay çok tatlılar. Bu ne ya? Harika.
Oh.
Bebek oldum bilmiyorum. Sürpriz olacak hepimize.
Oh, Ramonu.
Biz evlenmedik değil mi? Vallahi hiç çizimlerimizi evlendirmiyoruz ya.
Oh.
Ay çok
Mm.
Oh.
tatlılar. Bu ne?
Ba Pashma.
Ay ya. Ya oha.
<laughs>
Çok tatlı hareketler. Bu ne?
Quib.
Oh.
Mm.
<laughs>
Boya. <laughs>
Çok tatlılar.
Ah. Ha.
Heh, gece oldu. Besle şey yap, bölünmesin gecemiz. Sen de köpeğe tasmayı tak. Ay bebek çok sinirlendi. Bir de bırakıp gidiverdi. Dans etmeye gitmiş şapşırık. Kim öldü? Rebecca mı? Anası mı? Olabilir, yaşlı artık. Evet, anası ölmüş. Ah be. Bunlar hep mutsuz mutsuz olacak. Böyle romantik olan müzik hangisi? Asya müziği açtık. <laughs> Japon müziği. Ne kadar kötüymüş pijamaları. Otur. Sonraki şarkıya geç bakayım. Ha, şöyle hop be, romantik romantik.
Three my quo, eight my way,
Ya işte budur be.
Oh. <laughs>
three my doba,
Ah.
Vallahi budur ya.
eight my says, three my hound, baby, my new to the
Yeah.
Çok güzel bir sevgililer günü geçiriyoruz bence.
ground. Three my do, my twelve, B B
Ay ay ay. Böyle izlerim vallahi saatlerce.
we my three, to my down.
Çok iyiler. Bu işin sonu öyle biter.
Show Baba.
Bakayım durumlarına.
Uh-huh.
İyiler ya. Daha takılırız. Kalkıyorlar. Bir dakika o zaman. Voho'ya. Aa. Hamile mi yoksa bizimki?
Wuni Yabu.
Çoktan hamile olabilir bu arada. Çünkü sadece Voho yap çıktı. Hiç büyük haber paylaşırken falan görmedim ama ben.
Daka.
Ah. Ah.
Harika bir sevgililer günü geçirdik arkadaşlar. Bunu kimse inkar edemez. Bunlar kim ya evimizde? Bu şey mi? Ay Hiroto harbiden. Eliza sen Hiroto'yla niye takılıyorsun ya? Bu adam bizi sinir krizine soktu. Hadi bakalım sen de yemeğini. Şimdi bir dahaki bölüm uyku telafisi içiririz. Ee, şey yaparız. Mantık becerisini yükseltiriz. Çünkü bir yandan biliyorsunuz meslekte de ilerlemeye çalışıyoruz. Terfi alabilmek için gerekiyor yani. Ee, bitkimizi de hallettik. Vallahi bu nesil neredeyse artık bitti diyebiliriz yani. Sadece atımızla işte yarışlara falan düzenli katılmamız gerekiyor. Hugo yine kendini şey Yogi yine kendini kirletmiş. Şapşirik ya. Bu yine deliriyor.
Ima.
Delimsek özellikleri vardı çünkü biliyorsunuz. Bence çok güzel romantik bir sevgililer günü geçirdik. Yani oraya ayı postu koymak çok güzel oldu. Ee, iyi ki görmüşüm onu. Ağaç şeyini arıyordum çünkü. Güzel oldu yani. Bunlar ne yapıyor burada gerçekten?
Shay.
Evet, bebeğin esmerliğini yok edeceğim arkadaşlar. Çünkü annesi babası kara değil yani. Muhtemelen custom content yüzünden falan böyle oldu. Ama tipinde öyle büyük değişiklikler yapmayacağım. Hiçbir zaman yapmıyorum biliyorsunuz. Seriyle alakalı yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.